Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. 5. sınıflar Zıt Anlamlı Kelimeler Turnuvası başlıyor. Hazır mıyız arkadaşlar? Evet. Öyleyse başlayalım. İlk turumuz Şilan ve Şilanlı ile başlıyor. Şilanlar için geliyor. Acı.
Tatlı.
Aynı anda geldi. Aç. Evet, Şilan Yurtsever sıraya giriyor. Şu anda karşımızda Gaffar ve Mert Eren var. Gaffar ve Mert Eren'in zıt anlamlı kelimesi geliyor. Aşağı. Aynı anda mı geldi? Aynı anda geldi. Dur, anlayamadık. Boş. Gaffar daha hızlıydı. Bir tık daha hızlıydı Gaffar. Sıradaki öğrencilerimiz Barış ve Çınar. Barış ve Çınar'ın zıt anlamlısı kelimesi geliyor. Cesur. Cesur. Aslı. Cesur. Korkak. Yeni bir kelime geliyor şimdi. Yeni kelimemiz tembel.
Çalışkan.
Aynı anda geldi sanki. Artı.
Eksi.
Eksi dedi, Çınar kazandı. Sıradaki yarışmacılarımız Hamide Asya ve Aslı Ecem. Kelimemiz geliyor. İyi.
Kötü.
Aynı anda geldi sanki. İnce.
Kalın.
Aynı anda geldi.
Hiçbiri.
Kuru.
Yaş. Yaş.
İkisi de aynı oluyor. Yaş ıslak oluyor. Kibar.
Nazik.
Kaba dedi, Aslı kazandı bu kez. Şimdiki yarışmacılarımız Ada ve Naz'ın kelimesi geliyor. Ada ve Naz. Bayat. Ada daha hızlıydı. Şimdiki yarışmacılarımız Buğlem ile Elisa'nın kelimesi geliyor. Şişman.
Zayıf.
Elisa çok hızlıydı. Evet, şimdiki yarışmacılarımız Büşra ve Melisa. Büşra ve Melisa'nın kelimesi geliyor. Zor. Aynı anda geldi. Suçlu. Melisa Türk bir tık daha hızlıydı. Şimdi Serdar ve Mert Şenlik. Serdar ve Mert Şenlik kelimesi geliyor. Doğru.
Yanlış.
Yanlış dedi, Mert Şenlik kazandı. Şimdi Hatice Sare ve Alev Su'nun kelimesi geliyor. Hatice Sare ve Alev Su. Küçük. Aynı anda geldi. Hatice Sare ve Alev Su'nun kelimesi geliyor. Evli.
Bekar.
Bekar dedi, Alev Su kazandı. Alev Su devam ediyor. Berat ve İbrahim'in kelimesi geliyor. Karanlık. Berat kazandı. Berat Abukan devam ediyor. Sıradaki yarışmacılarımız Melisa ve Göksu'nun kelimesi geliyor. Melisa ve Melike ve Göksu diyoruz. Evet, pardon diyoruz bu arada.
Gece.
Gündüz.
Aynı anda geldi. Sabah.
Akşam.
Aynı anda geldi. Pozitif.
Negatif.
Aynı anda geldi. Sıcak.
Soğuk.
Aynı anda geldi. Soru.
Cevap.
Cevap dedi, Göksu kazandı. Sıradaki yarışmacılarımız Rana ve Şilan'ın kelimesi geliyor şimdi. Rana ve Şilan. Yavaş.
Hızlı.
Hızlı dedi, Şilan kazandı. Sıradaki yarışmacılarımız Gaffar ile Umut Deniz. Gaffar ile Umut Deniz'in kelimesi geliyor. Yaşlı. Genç dedi, Umut kazandı. Sıradaki yarışmacılarımız Aslı ile Çınar. Bakalım zirve kimin olacak? Heyecanlı yarış devam ediyor. Evet, kelimemiz gelsin. Kötü.
İyi.
Aslı daha hızlıydı. Evet, Aslı. Sıradaki yarışmacılarımız Ada ve Elisa'nın kelimesi geliyor. Erken.
Geri.
Elisa çok hızlıydı. Elisa devam ediyor. Melisa ile şimdi de Mert Şenli'nin kelimesi geliyor. Yüksek.
Alçak.
Aynı anda geldi neredeyse. Kadın.
Erkek.
Aynı anda geldi. Sonra.
Önce.
Aynı anda geldi. Kaba.
Nazik.
Nazik dedi, Melisa kazandı bu kez. Şimdi Berat ile Alev Su'nun kelimesi geliyor. Berat ve Alev. Başlıyoruz. İleri.
Geri.
Alev Su bir tık daha hızlıydı. Şimdi Göksu ve Şilan'ın kelimesi geliyor. Göksu ve Şilan. İyimser.
Kötümser.
Şilan daha hızlıydı. Şimdi Aslı ve Umut Deniz'in kelimesi geliyor. Zirveye çok az kaldı. Kapalı.
Aşırı.
Umut Deniz daha hızlıydı. Sıradaki yarışmacılarımız Elisa ile Melisa. Aman tanrım, kafiyeli isimler. Hafif.
Ağır.
Ağır dedi. Elisa kazandı. Şimdi de Alev Su ve Şilan. Son dörtlü. Son dörtlü için. Son dörtlü. Savaş.
Barış.
Barış dedi Alev Su. Evet. Şimdi Umut ile Elisa'nın kelimesi geliyor. Cimri.
Cömert.
Cömert dedi Umut Deniz. Aman tanrım. Şimdi Alev Su ve Umut Deniz. Alev Su ve Umut Deniz'in kelimesi geliyor. Hazır mıyız? Şampiyonluk için hazır mıyız? Öyleyse geliyor. Sahte.
Gerçek.
Umut Deniz, Umut Deniz. Bravo, alkışlar.